Halil Ferah. Pazar konuş, 4 yıl sus. Dün AKP'nin İstanbul mitingi vardı. İzlediniz mi bilmiyorum ama vatandaş da katılmamış zaten. Sanırım Cumhurbaşkanı da Cumhurbaşkanlığının kendisine tahsis ettiği, yakıtını vergilerimizle doldurduğu helikopterle oy isteyeceği alanın üstünde uçarken morali bozulmuştur. Nerede o eski kalabalıklar, nerede o eski coşkulu topluluklar? Haftaya bu aralar kimin ne aldığı ortaya çıkacak. Ama sanırım siyasette çok şey değişecek. Aldığı oy oranına göre iktidarın davranışı değişecek. Aldığı oy oranına göre muhalefetin sesi değişecek. Bir de kendini deneyenler var ki onlar da olmak ya da olmamak tiradındaki gibi Erbakan aldığı oranı yükseltme peşinde ki görünen oy oranı artacakmış gibi. Burada iktidarın özellikle Cumhurbaşkanı'nın canını çok sıkıyor. Fakat ne yaparsa yapsın tam manasıyla yüklenemiyor. Mesela ey Erbakan ne İsrail'i diyemiyor. Mesela ey Erbakan emekli refah içinde diyemiyor. Bu konular onu söylemsiz bırakıyor. Dolayısıyla yeniden Refah Partisi kendi yolunda emin adımlarla ilerliyor. Alacağı her oy hanesine artı yazacak. 4 yıl boyunca siyasetini buna göre belirleyecek. Bir de masadan kalkıp oturan, sonra öz başına seçime giren İyi Parti var ki durum sıkıntılı. Karşısına çıkan ne değişti diyor. Neden dünkü iyiler şimdi kötü diyor. Sanırım sandıkta kayıp yaşayacak ve onlar da siyaseti 4 yıl boyunca buna göre yapacak. İstanbul seçimi adeta bizim çocukluğumuzda sokak maçlarında küçükleri toplayan gürbüz ağabeyler gibi sürüyor. CHP adayı İmamoğlu bas bas bağırıyor. Siz hepiniz ben tek. Kime diyor? Cumhurbaşkanına diyor. Kime diyor? Tüm bakanlara diyor. Bir tek Murat Kurum'a demiyor. Ne diyeyim? Yazık diyor. Yani bir seçim için son düzlükteyiz. Şimdi siyasetçiler eğrisiyle doğrusuyla diyeceğini diyor. Ama asıl mesele pazar günü senin benim ne diyeceğimde. Sonra 4 yıl boyunca yine sana bana soran olmayacak. Onun için senin karşısına çıkıp hakkını soracağın ya da sorabileceğin birisini bul bence.